Şimdi yalnız bu ışık benim gözüme gidiyor. Halbuki ben sizin gözlerinizi görmek istiyorum. Şurayı biraz açın. Şimdi birkaç şey. Ya bir kere o kadar güzel bir programlar yaptınız ki yani işte dinlediğim kısımları sonuna, sonuna doğru. Hepsi harikaydı. Ve muhteşem bir düzenleme yapmışsınız. Sakın organizasyon falan filan değil, Siyonizm'den bahsediyorsunuz zannederler, Siyonlu miyonlu. Düzenleme yapmışsınız. Onun için İhlas'taki de tanıdığımız, tabii İhlas'ın en başında rahmetli Enver Ören'le tanışırdım. Eskiden e, odasında uzun uzun sohbet ederdik filan. Sonra bir temasımız kesilmişti. Şimdi baktık ki o onun attığı tohumlardan çok büyük bir ilerleme kaydetmişsiniz. Ve bugünkü toplantı da muhteşem bir şey. Yani bu dışarıda falan böyle bir şey olmaz. Orada insanların gözüne bakarsan <laughs> hiçbir şey olmaz. Yani o bakımdan. <coughs> Yalnız tabii bu kadar güzel e, gördüğüm işte biz getirdikleri andan itibarenki programlarda gördüğüm o kadar güzeldi ki hiç böyle bir his bana gelmemişti ya ömür boyu. Neredeyse doğduğumda diye başladım. O zamandan beri nutuk atıyorum ya. Türk her yerde, dünyanın her tarafında. Hep böyle büyük kalabalıklara falan çok şükür. Fakat yani şimdi bunları dinledikten sonra dedik ki yahu şimdi bundan sonra ben ne diyebilirim? Ne desem sanki pişmiş aşa soğuk su katmak gibi olacak. Neyse soğuk suyum da yok. Neyse şimdi sizi gördük. Şimdi birkaç şey. Şimdi bazen böyle bir programlara çıkacağım bilmem ne falan. İşte tabii bilmeyenler yapıyordu. Şimdi öğrendiler. Hocam işte bize kendinizden bahsedin. İşte neler yaptınız, neler ettiniz bilmem ne falan. Yo. Olur mu? Ne yaptıysam neye yap, nasıl oldu biliyor musunuz? Ben demediğim için oldu. Ben ben diyenden hiçbir şey olmaz arkadaşlar.
Şimdi böyle Türkiye'nin en ücra köşelerinden, her tarafından senelerdir, dünyanın her ülkesinde hemen hemen her tarafında böyle büyük kalabalıklara çok şükür yani benim bir şey yaptığım yok. Kendiliğinden oluyor, biz de çıkıyoruz oraya. Ama şöyle ışıklar değişip de sizin gözlerinizi gördüğüm zaman bana bir haller oluyor. Yani öyle, e tabii aklımda bir şeyler vardır daima da. Ama hani öyle hazırlayıp da yazayım da bilmem ne falan öyle şey olmaz. Ya kalabalığın önüne çıkınca bana bir haller oluyor. Kendiliğinden böyle bir sürü laflar dökülüyor. Geliyor, kendiliğinden geliyor. Ben de şaşıyorum bu işe. Nasıl oldu, ne oldu? Sonra ve tabii altı yaşında daha işte o, o yatılı mektepte Ankara'da okuma yazmayı öğrendi, öğrendiğim andan itibaren böyle şeyler yoktu ortalıkta ama ben bir takım kitaplar buldum. Bir odada, <laughs> yatılı mektepte. Tasavvufmuş. Bunları okumaya başladım. İşte bizim bin beş yüz senelik, bin iki yüz senelik şairlerimizin şiirlerini okudum. Çok hoşuma gitti falan. Kendi kendime. altı yaşında, yedi yaşında. Şimdi onlardan birinde de geçiyordu. Ve ben yani mesela böyle işte konuşma yapıyoruz falan, ortalık yıkılıyor falan bilmem ne. Ya ben de şaşıyorum bu işe nasıl oluyor? Ben yokum. Allah Allah. Sonra o şiirlerden de herhalde et, tabii aklımda kalmış, biraz etkilenmişim. Diyor ki, hakikaten samimi olarak edebiyat olsun falan diye değil. Öyle bir his geliyor. Ya arkadaş, ben boş bir kamışım. Allah üflüyor, benden ses çıkıyor ya. Yani ne yaptıysam öyle kendiliğinden oldu. Evet, şükür. Şimdi işte bazen böyle programlarda falan der işte kendini anlat, işte ne yaptın, ne ettin falan. İşte olur mu? Ben lafını hiç sevmem. Hiç demem. Yalnız bir tek yerde ben lafını severim. Ne demiş? Çok eski şairimiz, halk şairimiz. Bir ben vardır benden içeri. Yunus Emre. Johnny bilmem kim falan değil. Yunus Emre! Yunus Emre'nin hocası kimdi? Yani bizdeki işte bir bin Bin yıl önce, bin iki yüz yıl önce falan büyük bir akım oldu. Ve Asya'nın bir köşesinden Baltık Denizi'ne kadar nerede Türk varsa hepsinde birden oldu. Aynı şey. Bunlar işte bir takım dervişlerimiz, büyük halk şairlerimiz, tasavvufi şairlerimiz vardı. Ve yani bunlar aşağı yukarı hepsi aynı şeyleri anlatıyorlar. Ama yani öyle bir ayrım, şu tarikat, bırak tarikat böyle bir şey yoktur. Hepsi bir. Fakat bunların hepsinin, velilerimizin hepsinin, hocaların hocası kimdir? Bunu bütün Türk dünyası biliyor. Kazakistan'da biliyorsunuz, Demirel oraya ilk gittiği zaman şey karşılıyor. Nazarbayev, Cumhurbaşkanı. Diyor ki, atla gittiniz, uçakla döndünüz, diyor Kazakistan'da bizimkine. Sonra o teklif ediyor. Gelin beraber bir Türk Üniversitesi kuralım. Türk-Kazak Üniversitesi. Adını ne koyalım? Gene o söylüyor. Hoca Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi dedi, diyor. Hepimizin atasıdır. Onu kuruyorlar. Sonradan da kısmet oldu. İşte Namık Kemal Zeybek falan. Sonra beni mütevelli heyetine almışlar. En büyük şeref. Bütün Türk dünyasındaki böyle bir üniversitenin, Evrenkent'in mütevelli heyetinde işte çocukluğumda haritalardan bakıp hayal ettiğim, yer isimlerine baktığım, Asya'nın orasında burasında filan Türk isimlerini bulduğum yerlere gitmek nasip oldu. Kazakistan'a gittik. Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine gittik. Onun da hocası Aslan Baba'ymış. Onun da türbesine gittik. Ve bakın, Sovyetler zamanında, komünizm zamanında bile mesela bir çift nişanlanıyor, sonra evlenecekler. İkisi kalkıp, önce kalkıp Aslan Baba'nın türbesine gidiyorlar. Bir dua ediyorlar. Ondan sonra kalkıyorlar Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine gelip dua ediyorlar. İşte Fatiha okuyorlar ona filan. Komünizm zamanında, Sovyetler'de. Yani burada uzun yıllar böyle bir şey desen hemen vay yobaz mobaz diye başına bela alırlardı. Bana diyemezlerdi ama <laughs> yani hava buydu. Neyse şimdi onlar biraz dengelendi o işler. Fena değil. Yani şimdi bu velilerimiz Fakat hepsinin kökeninde üç bin seneden önce, den iki bin sene öncesine kadar falan dünyada gelmiş geçmiş, ha, bana inanmıyorsanız Japonların kitaplarını okuyun. <laughs> Japonca. O da Türkçe ile akraba olduğunu da ispatladıydık falan. Bana diyorlardı ki sen pek Japon'a benzemiyorsun ama sen Japonsun arkadaş. E, öyle sayılırız. Kafanın içi aynı. Ondan sonra yani şimdi onlar da öğrenmişler. Kendileri kitaplarında yazıyor Japonca. üç bin yıl önce. Asya'nın büyük Türkistan, her tarafı Türkistan zaten. Ama işte doğu tarafı Uygur ülkesi. Gelmiş geçmiş en büyük medeniyeti kuran bilim, tıp, tarım teknolojisi, bugün bizim Asya'dan Anadolu'ya getirdiğimiz, oradan yavaş yavaş Balkanlara falan, oradan yavaş yavaş Avrupa'ya yavaş yavaş geçmeye başlamış olan ne kadar güzel meyve, çiçek falan varsa hepsinin türetmek işini Uygurlar yapmıştır. Orada yaptıkları sulama kanalları filan, Asya'nın güneyinden kuzeyine inanılmaz teknik harikalardır. Şimdi şu anda ha, ve onlar bağımsız olmuştur. Fakat bin dokuz yüz kırk sekizde Stalin, hayret adam Amerikalı da değildi ama <laughs> Stalin bin dokuz yüz kırk sekizde Doğu Türkistan'ı hep bağımsız olmuş, Çin'e hediye ediyor be. Çin komünist ya. Oraya hediye ediyor. Çinliler de hemen birkaç sene sonra katliama başlıyorlar. Ben Çinlilerle de çok, yani ahbaplığım çoktur falan. Birçok Çinli. Eski kültürlerini biliyorsa. Fakat yani bunlar da işte şimdi komünist, herkes bisikletle her yere gidip geliyordu Çin'de. Şimdi hepsi şu büyük büyük ne der, cip diyorlar burada, dışarıda S U V diyorlar filan. Bir en büyük vasıtalar var ya, herkes bundan alacak. Tıkış tıkış. Şanghay falan dünyanın en lüks, en pahalı şehri olmuş Çin'de. Yani komünizmden süper kapitalizme geçtiler ve sonları oradan gelecek. Hepsi bir hırslandı, bir maddiyata düştü. Kendi kültürleri de zaten unutuldu gibi oldu. Mao bir taraftan komünizm ihtilafı yaptı, yaptı. Ondan sonra da bir tane kültür devrimi yapıp Çin'in eski kültürünü yasakladı ve neredeyse yok etti. O bakımdan şimdi bunlar vahşi kapitalist oldular. Yani hırsla böyle ben, ben bunu isterim, bunu isterim, bunu da isterim, bunu isterim. Ne yapacağım bunlarla?
Öbür dünyada yer kalmamış zaten. Ha, bir gün şeye gittim. Havalanına gittim, baktık. Türk Hava Yolları falan olacak da bir gidiş dönüş bileti alayım bir yere dedim. Falan yok. Onun yerine yeni hava yolu kurulmuş. Öbür dünya hava yolları diyor. Ben de gittim oraya. Gidiş dönüş bilet istedim. Yok dediler, sadece gidiş. E peki yanımda ne kadar eşya alabiliyorum? El çantası falan. Yok, gömleğini bile alamazsın. Ya acıklı ama öyle falan. Neyse. Yani şimdi oralar zaten dolmuş, yer yok falan. <laughs> Şimdi işte bu büyük medeniyet ve bizim kültürümüzde çok şey vardı. Hala da işte var tek tük. Yani bütün dışarıdan gayretlere rağmen yok etmek için. Çünkü benim Haitili dostum Jackson, Fransız, eğitim de almış biraz da, çok kültürlü, çok bilgili filan. Ücra bir yerlerde, yurt dışında. Böyle derya adam ya, zenci. Haitili Jackson bana dedi ki, kültürün gitmişse her şeyin gitmiş demektir. Türkiye'de kaç kişi bunu, biz kaç tane, on beş tane kitap yazdık bunlardan, otuz kırk, kırk senedir. Türkiye'de dilin gönlü yüzdüren dildir. Toplumun diline de kültür deriz. Onun adını, tarifini ben yaptım. Yani değiştirdim. Ben değil de işte Allah yaptırdı. Ondan sonra kültür toplumun gönlüdür. Herkesin de gönlü vardır. Yani şimdi o kültürü, yani toplumun gönlü olan kültürü yüzdüren de oranın kültürel kendi dilidir. Ki bizim Türkçe belki dünyanın en eski dilidir. Matematik gibi yapısı olan her şeyi çok açık seçik, matematik, bilim, şu bu hepsini ben şahsen uğraştım bunlarla. Ya, dildir. Ve en büyük başarım ne biliyor musun? Türkiye'nin her köşesinde, dünyanın her köşesinde nerede Türk varsa falan böyle binlercesi falan sokaklara dökülüyor. Malatya'da, orada, burada falan. Hatta Diyarbakır'da. Ondan sonra bütün o halkımızdan her köşesinde tek başıma, ben de siyaset miyaset öyle şeyler olmaz. <laughs> Öyle sahne işleriyle uğraşmıyorum. Hakiki derin, temelde olan işlerle uğraşmak, bilimle dört dalında işte uçlarda olduğumuz için bir alışkanlık.
Yani Türkiye'nin her tarafında, birçok yerinde birkaç defa gittiğim zaman bütün halktan gördüğüm muhabbet, tabii benim onlara duyduğum sevgi ve muhabbet, aşk ve onların bana gösterdikleri mukabele benim için en büyük ödül olmuştur. Ayrıca, sağ ol.
Biraz siz geri alabilir miyiz?
Bitti mi?
Yok, zaman beş dakika daha var hocam. Biraz geri alabilir miyiz?
Tamam. Neyse, ondan sonra buradan düşmeyelim de uç, uçmaktan bahsettiler falan da dur şimdi. Uçarım da uçakla da uçarım ama bununla uçmam. Yani kendim uçtum. Neyse bıraktık sonra evlenince. Dur bırakmak istemedik. Bir de işte şimdi ben iki kanatlı bir zümrüdü anka kuşuyum. Ben değil de işte bana dedirten diyor. İki kanatlı tarihi bizim zümrüdü anka kuşu. Kazakistan'ın bayrağında da gök bayrak üzerine kanatlarını açmış bürgüt kuşu var. Efsane bir kuş. Zümrüdü anka kuşu gibi. Ben onun gibi bir şeyim. Yahut öyle olmaya, yani galiba öyle olmuşum. Bu kanatlardan biri akıldır. Öbür kanat gönüldür. Gönülü şimdi Avrupa Birliği'nin toplantılarında falan oradaki alim adamlara falan böyle birçok konuşma yaptırıyorlar her sene falan. Gönülü anlatalım biraz dedik. Çünkü Batı'da gönül <laughs> eksiktir, yoktur. Nitekim Batı dillerinde gönül kelimesinin karşılığını bulamazsın. Sen Tarzanca öğrene dur. Yabancı dille eğitim diye. Dışarıdan kakışlanmış. Gönül kelimesinin karşılığı bile yoktur. Gönül yoktur çünkü. Öyle bir kavram yoktur. İnsanlık yoktur. Kendi insanlarına bile, kendi kendisinin insanı zaten öyle şeyleri aldırmaz. Sokakta ölseler üstüne basar geçer. Batı budur. Her gittiği yerde sömürgeciliği icat eden de Batı ülkeleridir. Ben kimseye karşı değilim. Ha. Her ülkede de bir sürü dostum var, tanıdığım var, sevdiğim insanlar var, takdir ettiğim insanlar var. Ama kültür olarak Batı vahşidir ya. Avrupa Birliği'nden gelme işte böyle büyük alim adamlar falan bir toplantıda falan bize konuşma yaptırdılar. Her sene yaptırıyorlardı. Türk Hanım da geliyordu benimle. Sonra bir keresinde o gelemedi. <laughs> Oradaki hanımlar dedi ki ya sen niye geldin, onu gönderseydin daha iyiydi falan. Yani onu sevmişler falan. Daha çok. Neyse. Bayağı bir git, oralara çok gittik geldik falan. Şimdi konuşma yapıyoruz falan. O sırada da işte herkes Avrupa Birliği falan deyip duruyorlar burada. Ben de biliyorum ki öyle bir şey yok. Hikaye, masal. Öyle bir şey yok aslında. Avrupa'nın akıllısı da onu biliyor. Ondan sonra Ha? Ne? Ha? Bitti. Süre bitti. E süre bitti ama pil bitmedi. Hoppa. Bak neyse bir, bir iki cümle ile şimdi sonra akıl bilgisayar gibidir. Şunu hesap edersin, şuradan şuraya kestirme nasıl gidilir dersin, bulur, ona göre gidersin. Ama aklı boş bırakırsan muzurlukla uğraşır. Akıl hiçbir yerinde durmaz. Yani muzurlukla uğraşır, mikroplukla uğraşır, sahtekarlıkla uğraşır, şerefsizlikle uğraşır hatta. İstersen bak. Ama şimdi bizim ta binlerce yıllık kültürümüzde Asya'da, buralara kadar getirdiğimiz tasavvufla da yaşamış olan bir de gönül var. İç alemi. Gönülün, gönül, akıl nereye gideceğini sana söylemez. Nasıl gidileceğini sorarsın söyler, bilgisayar gibi hesaplar. Nereye gideceğiz? Hedefimiz ne olacak? Ne için çalışıyoruz? Kimin için çalışıyoruz? Ne için didiniyoruz? Bunu sana söyleyecek olan gönlündür. Gönlü yüzdüren de şahıs için gönlü yüzdüren dildir. Tarzanca değildir. Oradan sadece melanet öğrenirsiniz. Ondan sonra yani dolayısıyla gönül akla yol gösterir. Şunu hesap et, bunu hesap et, şunu yap, bunu yap. Ama ne yapacağını söylemez. Onu senin kültürün, binlerce yıllık birikiminin tarih boyu kaç kıtada, bilhassa Asya'dan başlayıp onu onun tesiriyle oluşmuş olan çok uzun sürede atalarımızdan gelme gönlümüz bize yön verir. Akla yol gösterir. O olmayınca işte batı gibi olur. Mesela akılla kullanıp nükleer fizikçi olmuş. E, iyi fiziği iyi anlıyor. Bunları da tanı tanı da yani biz o işlerle uğraştık ama ya adam ne yapıyor bununla? Daha fazla insanın, daha fazla milyonlarca insanın öldürülmesi için daha daha berbat bombalar yapıyor ya. Devlet de para veriyor orada. Bu da işte şöhret için, para için falan onu yapıyor. Bir günde yahu insanlar var, insanlık, insanlık için halbuki bilimi kullanarak çok daha faydalı şeyler yapılabilir. O yok. O bakımdan her insanda bu iki kanadın gelişmiş olması lazım. Akıl ve gönül. Aklı geliştirmek için bilime, biliminizi, öğrencilere falan da söylüyoruz, geliştirmek için de gene Türklerin, cebiri icat eden Türklerin, hendesiyle birleştiren Türklerin icadı, matematiğe, riyaziyeye yüklenin. Bütün bilimlerin başı, sos, toplumsal bilimlerde bile, hukukta bile falan.
Herkesten fazla matematikle kafanız çalışıyorsa en derin yerlerine daima o dalda Türkler zaten dilleri matematik gibi olduğu için çok yatkındırlar. Dünyanın neresinde olsalar, hangi dala girseler matematik yoluyla sivrilmişlerdir. Matematik yoluyla o sahada öbürlerinden fazla o matematiğe aklın eriyorsa, kültürümüz buna müsait. O zaman Türkler hemen bir numara olurlar. Her gittikleri yerde. Onun için aklı geliştirmek için bilime, bilimi geliştirmek için biliminizi matematiğe yüklenin. Gönüllü yetiştir- geliştirmek için de gönül terbiyesi şarttır. Bunun da binlerce yıllık geliştirdiğimiz gönlün terbiyesi ve devamlı terbiye, bu devamlı bir iştir. Her bir gün öğrendim, tamam bitti. Hayır, her gün yeniden öğreneceğim. Gönül, gönül terbiyesini de geliştirmek lazım. O zaman insan aklıyla beraber gönlü ne kadar geliştikçe, geliştikçe o derece insan olur. Onun için şimdi dünyanın da insanlığı bizden yeniden öğrenmeye ihtiyacı var. Batı'ya defalarca geldik gittik Asya'dan kaç bin senedir. Her defasında bilim de öğrettik, tıbbı da öğrettik. İnsanlık anlayışı, işte insani değerleri falan da öğrettik. Unuttular gene. Şimdi kendimizi toparlayacağız da ondan sonra Batı'ya bir daha öğreteceğiz. İşimiz çok yani öyle boş geçecek vakit yok. Onun için yapacağız inşallah. Ve <laughs> şimdi onlar da bekliyor. Batı'da bana soruyorlar ya, halimiz ne olacak söyle. Bu Batı'nın batısı Azmanistan dediğim vahşi yerde bile ahali, Avrupa'da Birliği'nde işte biraz daha eğitimli ama işte köken aynı. Bunlar bana diyorlar, halimiz ne olacak söyle. Ben de diyorum ki, merak etmeyin, hep beraber hallederiz. <laughs> Yani bu ilk duyduğum konuşmada falan da geçti. En önemli şey, tasavvufta da temelinde en önemli şey, insanın kendini tanımasıdır. Kendini şahıs olarak tanıyacaksın. Kendi iç alemini, gönlünü tanıyacaksın. Ayrıca toplumunu, kendini tanıyacaksın. Ki ses, ondan sonra yani bunlar e, da hala ülkemizde bütün engellemelere rağmen tamam, ondan sonra şey oldu. Yani hala yaşıyor ve gönlünüzün de gelişmesiyle iki kanatlınızı açarak zümrüdü anka kuşu gibi perişan edilmekte olan milyarlarca insanın mahvedilmekte olduğu şu andaki dünyada üzerinden zümrüdü anka veya bürgüt kuşu gibi uçarak, akıl ve gönül kanatlarınızla uçarak insanlığa yeniden insanlık vereceksiniz.
Allah'a şükür. Ve bunu hepimizin, hepimiz, hepinizin, hepimizin gene buradan yapacağımızı kesin biliyorum. Hiç şüpheniz olmasın.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.